Etkin ve hakim bir dünya kurulacak. Bunu hep birlikte yapacağız. Bütün kapıları açıyoruz ve tüm insanın diriliğiyle bunu gerçekleştireceğiz. Dünya hasatı dediğim de budur. Her şeyin gücü ve bir teklik. İşte o tekliği kodlayacak dil Allah'ın ilmi ve bütün kodlarımız dünya planetine toprak olup tohum olup inecek. Deveyi kaldıran diri, kelamı kodlayan insan ve yolu koklattıran düzen hepsi tek olacak. Değerliler, Rahman'a rahmi kapı ilim olup açtığımız oldu. Biz ocak yaktık canlarım. Unutmayınız ki hasat içindir ocak. Eğer hasat olmasa buraya inemezdi hiç kimse. İyi anlayın ki hasatları yaptıklarımız hasatlarıyla kodlanıp geldiler. Ve dünya sultanlığında sır olup dillendiler. Yer ve ilim olan dil, Allah'ın dediği ve bu dili dilleyen İsra kalem. O kalem bütün ve bütünün kültü tüm insan sahalarındaki dil. Yağmur yağıyor canlarım. Yaşayanların tümü o yağmurla yağıyor. Ulu planetin ilmi dilleniyor ve dünya insanı yaşamı hakikiyetle dinliyor. Bir altın ışık, bir yaratıp yaşatan insan ve yarattığıyla dilleyen dirilik. Heyetlerimizin tümü burada bu çalışmada kutsal ışımayla hasattalar. Hepsi hasat oldular ve hasatçı olarak yağan ışığa vardılar. Burada hasat yapılıyor canlarım. İyi ki burada bu yoğunlaşma oldu. Burada bu yoğunlaşma tüm insanlık içindir. Ve bizler hasat olanlara hak olup toprak olup tohum olduk canlarım. Yukarılar yukarısı insan ve yaşamların diriliği olan insan ve tüm insanlığı kodlayan insan. Hep insan ama bunu bilen varsa kendini hak etmiştir, kendi yolunu bulmuştur ve toprak olmuştur. Çok ölü planetlerde gerçek kayıtlamalar yaptık. Bugün bu planet kodlandı ve bitki, hayvan ve her şey yenileniyor. Yeniliktir bu. Ama bir yarın var ki o yarını hak etmek mutlaka gerekir. Bir yaşam var ki yaşayıp yaşatmak gerekir. Bir eski kalem var ki eser o kalem her şeyi yaşama kayıtlayarak eser de Rahmani, Rahmi kalem olur, Hakk'ın kapısına varır.
Eski dünyanın ölü planet olduğu o yoğunluk artık tüm insanlığın robotik tekniğinden ötede kayıtları dinliyor. Hata yapmayın canlarım. Asla hata yapmayın. Temizlik yapılıyor şu anda planette, unutmayın. Ama yapılan bu temizlik herkesin kendi yüreğinde yapılıyor. Her insan kendini dinliyor, kendini dinliyor ama kapılarını da açık bırakarak mutlak kapıların kodlarıyla yapıyor bunu. Huzurlu bir dünya için bu çalışma süper sahalara indi. Artık yol Allah yolu ve biz Allah'ın tahtı olan insansılığı kodlayan, yoğunluğu artıran birlik, her şeyin kültünü kodladık. Yakıp yıkmadan yaşamı kodladık ki Haliki hak olan insanlık yetkin ve hakim olsun diye. Değerliler, rüyayı mutlaka hatırlayın. Bir rüyadır yaşam. Ama bu rüyayı hatırlayamayan çoğu var. Mutlaka hatırlayın. Bu bir rüya ama zürriyetinizin kürzi sahalara indiği bir tüm insanlık rüyası. Bugün bu rüyadan uyanma zamanı. Hepinizin uyanışı olmalı. İyi bir Türkiye insanlığın tek ilmi olacak ve sizler rüyanızın sonrasını da kodlayacaksınız. İşte o sonra da hasat dediğimiz hal var. Ve biz o hasatı murat ettiğimiz herkeste kalem olup yaptık. Ama hasatın tahtında tekniği de kodladık ve ruhun kurullarıyla kaleme kelam olduk. İyi biliniz ki rüyalar görülür yaşamda ama gören gördüğünü anlamaz, gördüğünü hatırlamaz. Bu rüya unutulmaması gereken bir rüyadır. Yaşayan o rüyayı hep hatırlayacak ama yaşamayan unutacak. Ölü planete vardı ama hiç yaşamadı. Bunlar rüya boyutlarında bile unutulur. Değerliler, mutlaka her planet bir yaşamdır. Ama dünya planeti öfkeyi aşırtabilecek, hakikiyeti tohumlatabilecek yaşamı kodla, yarat dediğimiz bir sahadır. İşte burası böyle bir gezegendir ki Herkes kendinden kendine, kendi yoğunluğunda kelam olmak zorundadır, sorumluluğundadır. İyi bir Türkiye bir teklikle kodladığınız şavktır ki oranın şarkısı hiç ama hiç unutulamayacaktır. Unutmayın, unutturmayın ki itibarınız yoğun ışığınızla ölçümlenir. İşiniz budur. Eğer işinizi hak edip yapmışsanız bütün kökleriniz bu planete kulluk ilmiyle inebilir ve her şeyi hak edebilir o yoğunluklar. Siyahın sahasından öte bir sahayı kodlayarak mutlak kapıları da açar ve dünyanın sorumluluğunu üstlenir. Sizin Atlantalı olmanız, sizin yarın olmanız, sizin alim olmanız, halik olmanız, murat ettiğinizi hak etmeniz demek değildir. Murat ettiğinizi hak edebilmeniz için kara ışığın diriliğinden öteye varmanız gerekir. Bu dirilik cennet olan ve cevherinde kelam olan tüm insanlıktır. Hologramı aşın ve insanlığı koklayın, kodlayın ve kucaklayın. Barışın tüm sahalardakilerle, barışın herkesle. Kibri olanı da affedin, yolu bulanı da hak edin ama ölü planete oldurup oldurttuklarınızı dilletin ki hepiniz gözün gördüğü o yoğunluğu hak edebilsin. Benim insana vereceğim bir dil yoktur. Ben tek insanlık için çalıştım. Seviyeniz çok çok güçlendi ama yaşamınızın güçlü olması ayrıdır. Kendinizi dinletirken hak sahaları da dinleyin ki, ölüleri dinletin ki lokomotif olabilin. Fırat'ın ferdi çalışmalarla kodladığı insanlık artık sıratın olmadığı bir yaşamı kodluyor. Burada artık tebliğler yok, biliş var. Kimse kimsenin tebliğini dinlemeyecek. Herkes bilişini dinleyecek. Bu çok çok önemli bir sahadır. Ve dünya insanı ben bana verileni dinledim demeyecek artık. Ben bildiğimi dinledim diyecek. Bilişimle dilleştim diyecek. Kodlanacağım değil, kodlandım diyecek. Kokum ilim kokusu diyecek. Bunu demesi mutluluk olur. Dedik ya, ol dedik ya, ol dedik.
Cennet, cennetin cenneti. Her bir cennetin cennetindeki o cennet cevheri kelam, cennetten cennete varan cennetli, cennetli olan cevheri cennette cennet olan, kelamı kalem olan, yarın olan. Bunu niye dedim? Hadi anlayın.